Merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım? İnşallah keyfiniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir hepinizin. Şimdi normalde aslında ben yeni başlayan haftayı gün gün anlatırım sizlere. Ama bu hafta aslında önemli bir gökyüzü olayı var. Yani Yengeç burcunda bir dolunay meydana gelecek. Önemli bir dolunay ve haftanın genelinde etkili olacak bu. Ve bu hafta çok da hani gökyüzünde önemli bir e, açı kalıbı da tetiklenmeyeceğinden dolayı, etki, bir, e, bununla ilgili bir efekti olmayacağından dolayı. O yüzden de ben hani birazcık daha bu dolunay üzerinden bu haftayı aslında sizlere birazcık anlatmak istiyorum sevgili arkadaşlar. E, Dolunay on sekiz Ocak günü meydana gelecek. Salı günü meydana gelecek. yirmi yedi derece Yengeç burcunda bir dolunay var. Bu dolunayda Plüton başrol oynayacak arkadaşlar. Ve bu dolunayda Procyon sabit yıldızı etkin olacak arkadaşlar. Şimdi ben bu dolunayın öncelikle bireysel hayatlarımızdaki etkisi nasıl olur? Sonra yaşadığımız dünya, sonra işte Türkiye üzerinde ne gibi etkileri olabilir? Birazcık sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Bir kere bireysel anlamda Yengeç burcu bir dolunay olduğu için tabii ki Yengeç burcunun sembolize etmiş olduğu tema ve konuların aslında önem kazanacağını bize anlatmakta sevgili arkadaşlar. Yengeç burcu neyi sembolize eder astrolojide? Tabii ki güvenlik duygusu, ailevi konular, barınma ihtiyacı, üreme, çocuklar, beslenme, eski konular, anılar, nostalji, yaşam kökleriyle ilişkili her türlü konu ve tema bireysel anlamda bizim gündemimize yer alacağını işaret ediyor. Bu dolunay zamanı hani birazcık da evimize, yuvamıza, ailemize dönük bir takım böyle işler ve sorumluluklar çok sık gündeme gelebilir. E, bu arada şimdi dolunay bu hafta başlıyor, etkiler içerisine girdik. E, nereden baksanız ay sonuna kadar aslında yani otuz Ocak'a kadar etkili olacakmış gibi düşünebilirsiniz üç aşağı beş yukarı. Evimizde yapılması gereken böyle çok böyle önemli işlere odaklanmamız gerekebilir. İşte ev içerisinde bakım, onarım, tadilat falan filan hani bu tarz böyle konular belki gündeme gelebilir sevgili arkadaşlar. Yine taşınmak, yer değiştirmek için genel anlamda uygundur normal şartlar altında. Fakat bu sefer hem Venüs hem de Merkür'ün retro geri hareketli oluşundan dolayı aslında taşınmak ve yer değiştirmekle ilgili ya da almak, satmak gibi konularınız varsa eğer yine de bence bir ay başına kadar beklemekte fayda olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Bu dönem özellikle sevdiğimiz insanlarla aramızdaki bağları daha da güçlendirmek adına onlarla çok sık zaman geçirmek belki isteyebiliriz. Neden olmasın? Eskileri yad etmek, anıları konuşmak, eskiye dair işte albümleri şöyle bir karıştırmak, eski şarkılar, eski filmler. Hani bunlarla daha böyle haşır neşir olabileceğimiz, belki doksanların ruhunu belki yaşamak isteyeceğimiz bir dolunay zamanı olabilir bizler için. Ee, ya da işte siz kimsiniz, kimlerdensiniz, kökleriniz nerelere dayanıyor? Belki bunları merak edip biraz araştırabilirsiniz. Böyle aile dizimleri, kök kök çalışmaları falan filan belki bu tarz çalışmalarda yapabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bu dönem aslında üremek, çocuk sahibi olmak için iyi bir dönemdir, iyi bir süreç diyebiliriz. Ya da çocuklarımıza böyle yakından ilgilenip onların ihtiyaçlarına karşı daha da duyarlı olabileceğimiz bir dönem geçirebiliriz ay sonuna kadarki süreçte. Bu dönem her ne kadar ekonomik olarak en şahane, en tatlı, en muhteşem dönemimizi geçirmesek de Yengeç burcu biraz böyle biriktirmekle ve koleksiyon yapmakla ilgilidir sevgili arkadaşlar. Bu yüzden de belki birikimler yapmak, nasıl yapacaksınız onu bilmiyorum. Hani böyle belki bir şeylerin koleksiyonunu başlatmak vesaire bunlar için de uygun olabileceğine işaret ediyor. Bu dönem evimize, arabamıza, iş yerimizdeki işte iş yerimize güvenlikle ilgili işte böyle alarmlar taktırabiliriz. İşte güvenlikle ilişkili konular çok ön plana çıkabilir. Ya da sevdiğimiz insanların güvenliklerini sağlamak adına da adımlar atabiliriz sevgili arkadaşlar. Etrafındaki insanlara, insanlar özellikle böyle farkında olmadan biraz da böyle annelik yapabiliriz. İşte şunu yedin mi, ilacını aldın mı, aa sen böyle böyle yapma, böyle tavsiyeler falan verebiliriz. Analık yapabiliriz birazcık. Sevdiklerimiz için belki de birazcık daha endişeli ve kaygılı olabiliriz. Sevdiğimiz insanları daha fazla korumak, kollamak, onları diğer insanlara karşı e, bir şekilde böyle kanatlarımızın altına almak isteyebiliriz sevgili arkadaşlar. Duygusal paylaşımlar çok artar ya, çünkü yengeç duyguyla, duygu paylaşımıyla çok ilişkilidir sevgili arkadaşlar. Ondan sonra ve e, daha böyle duygularımızı ifade edebilir, nasıl hissettiğimizi, duygularımızın ne olduğunu diğer insanlara daha rahat paylaşabiliriz bu dönem, bu süreç içerisinde. Dışa dönük olmaktan daha fazla içe dönük olmak isteyeceğimiz ve genel anlamda bizi rahatlatan, aşina olduğumuz, güven duyduğumuz yerlerde daha fazla vakit geçirmek isteyeceğimiz bir süreç olurken çok da büyük riskler almak isteyeceğimizi pek zannetmiyorum. Çünkü yengeç de ne olursa olsun yine de koşul ve şartlarını korumaya çalışır. Yine dertli olan, konuşmaya ihtiyacı olan dostumuza kulak verebiliriz. İşte çok fazla böyle dertleşebiliriz ondan sonra bu dönem. Sağlıkla ilgili olarak özellikle karaciğer, memeler, kaburga, ondan sonra yemek borusu, mide, safra kesesinin hassas olacağını işaret ediyor. Özellikle bu dolunay süreci içerisinde sigarayı bırakmak için uygun diyebilirim sizler için. Biraz yemek borusu bir parça hassaslaşabilir. O yüzden bu e, ay sonuna kadar süreçte işte yeme içme konuları, aşırı sıcak, aşırı soğuk falan filan biraz dikkatli olmakta fayda var. Özellikle yirmi yedi derece yengeçte bir dolunay meydana geldiği için bu dolunay meme ve kaburgalarla ilgilidir. Bu dönem bu bölgeler ekstradan hassaslaşabilir sevgili arkadaşlar. Bu dolunay zamanı Plüton başrolde olacak. Bu da biraz bizim duygularımızı fazladan büyütüp bir dramaya dönüştürebileceğimize işaret ediyor. Umutsuzluk, korku, takıntı, kıskançlık duygularının yükselebileceği bir dolunay bizleri bekliyor. Bu dolunay belki bir terapiste gitmek ya da bir psikologla görüşmek gerçekten şahane ve iyi gelebilir. Özellikle kadınlarla kurulan duygusal ilişkilerde ne yazık ki stresler söz konusu olabilir. Yine evimizde, ailemizde bir takım stresler söz konusu olabilir.
Duygusal bir savaşa girerken belki bu savaşı direkt savaşmak yerine daha böyle manipülasyon yolunda gitme potansiyelimiz yüksek olabilir veya bunlarla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Başkalarını kontrol etmeye çalışmadan, ilişkileri sabote etmeden bu dolunayı geçirmek gerekiyor. Özellikle işle ilgili konularda, kariyerinizle ilgili konularda lütfen kimseye savaş açmamaya özen gösterin. Bu dolunayda Procyon sabit yıldız etkin olacağından dolayı bu iyi bir konuşma ve iyi bir hitabet yeteneği verir kişiye. E, ünlenme getirebilir, hızlı çalışan bir zihin getirebilir, e, işlerimizi daha hızlı organize edebiliriz aslında. Bu dolunay aklımızda olan plan ve programlarımız neyse belki bunlara yavaş yavaş hareket, hayat verebiliriz. En azından bir strateji yapabiliriz. Çünkü hem Merkür hem de Venüs retro olduğu için ay başına kadar birazcık sakin bir şekilde durmakta fayda var sevgili arkadaşlar. Dünyada ise dünya astrolojisinde Yengeç burcu konut, konut fiyatları, gıda, vatani konular, ülkelerin toprak güvenliği, emlak sektörü, tarım ve çocuklarla ilgili konuları temsil eder sevgili arkadaşlar. Ve bu dolunay zamanı beslenme, gıda gibi konuların çok böyle önem kazanacağı bir süreç. Gıdaya ulaşmak, ürün tedarik zincirindeki sorun, sorunlar, gıda fiyatlarındaki kontrolsüz artışlar sıkça gündeme gelebilir ve bununla ilgili aksiyonlar alınabilir. Aynı şekilde emlak piyasası, emlak fiyatları ile ilgili de bir takım böyle aksiyonların alınabilirse de çok da şaşırmayın arkadaşlar. En son çıkan habere göre özellikle İstanbul'da son bir sene içerisinde emlak fiyatlarının yüzde yüz beş arttığını dair böyle yeni bir haber okudum. Yani artık bu artışlar neye göre nasıl yapıldığını bilmiyorum. Hani yüzde yüz beş artış çok ciddi bir rakam bence. Özellikle işin içerisinde Oğlak Burcu'na seyahat eden Plüton olduğundan dolayı ekonomik zorluklar, kriz, artan fiyatlar, enflasyon konusuyla ilgili haberlere de sıkça rastlayacağımızı ne yazık ki işaret ediyor. Tarım ve tarımdan elde edilen ürünlerle ilgili krizler meydana gelirken güvenlikle ilgili sorunlar, ülkelerin kendilerini güvende hissetmeyen insanların haberlerini sıkça okuyabiliriz arkadaşlar. Bu dönem arkeolojik kazılar sonrası ondan sonra çok eski medeniyetlere dair yepyeni bilgiler de ortaya çıkabilir. İşin içerisinde arkadaşlar Plüton olduğundan dolayı yeraltı kaynakları ile ilgili haberler, maden ocakları, mafya ile ilgili konular, depremle ilgili konular da ne yazık ki gündeme gelebilir. Bu dolunay zamanı Procyon sabit yıldızı var demiştim sizlere. Bu yıldız köpeklerden gelebilecek tehlikelerin, köpeklerin konusu olan ya da ısırma vakaları, kuduz vakaları bir ihtimal ondan sonra artışlar söz konusu olabilir. Ee, bu yıldız aslında birazcık da altınla da ilişkili bir yıldız arkadaşlar. Hani yatırım tavsiyesi değil ama altın fiyatlarını dikkatli bir şekilde incelemekte, mercek altına almakta fayda olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Yine bu dolunay zamanı özellikle dünya üzerinde çocukların güvenliğiyle ilgili önemli konuların ve haberlerin gündeme gelebileceğine işaret ediyor. Çocuklarla ilgili umarım böyle yüzümüzü üzülecek, böyle kıracak durumlar meydana gelmez. Türkiye'de ise Türkiye'nin yükselen burcu yengeç olduğu için bu dolunay bizim için önemli. Yükselen burç halkın taleplerini gösterir ve bu dönem halkın talepleri ve istekleri önem kazanacaktır ülkemizde. Türkiye Astroloji haritasında Satürn'e sert bir kontağı var bu dolunayın. Diğer ülkelerle kurulan diplomatik ve ticari ilişkiler yeniden masaya yatırılabilir. Anlaşma, koşul ve şartlar değişebilir ve bazı engelleri aşmak gerekebilir. Jüpiter ile de güzel bir kontağı olacağından dolayı sağlık ve hizmet sektöründeki yeni yapılanmayı gösteriyor aslında. Bu biraz da böyle P C R koşulları, seyahat koşullarını belki işaret ediyor olabilir. E, Jüpiter ondan sonra ve Satürn beşinci evde olduğu için borsa, eğlence yerleri, çocukları temsil eden alanda duruyor. Bu konularda bir takım yeni kurallar düzenlemenin olabileceğini de işaret edebilir. Yeni ayın gerçekleştiği anda gökyüzünde Akrep Burcu'nda Mars, ondan sonra Akrep yükseliyor ve Mars haritanın ikinci evinde duruyor. Bu dolunay krediler, faizler, borçlar konusunu gündeme getireceğini işaret ediyor. Fakat işin içinde Mars olduğu için mücadele, müdahale, aksiyon alınması gereken, gereken koşulları da gösteriyor. Yeni ay üç ve dokuz akslarını tetikleyecek eğitimle ilgili konularda yeni uygulama ve kararların değişebileceğini gösteriyor. Bazı yeni uygulamalar ve kararlar gelebilir. Eğitimle ilgili bilginiz olsun. Bu kadar.